Hepimiz zaman zaman yeni bir satış kanalı arayışına giriyoruz. Gerek ciromuzu arttırmak için gerekse de belli başlı birkaç tane pazar yerine bağımlı kalmamak adına yeni pazar yeri, yeni satış kanalları arayışlarımız oluyor. Tabi burada şunu belirtmekte fayda var. Son zamanlarda birçok pazar yeri piyasaya çıkıyor ve daha kendi altyapılarını dahi tam olarak oluşturmadan satıcı toplamaya çalışıyor bu pazar yerleri. Buralarda satışa başladığınızda birçok sorunla karşılaşabiliyorsunuz. En basitinden satıcı panelinde bir takım sorunlar yaşanabiliyor. Onun dışında size bir kargo barkodu veriyorlar. Ürünü kargoya götürdüğünüzde kargo firması o barkodu tanımıyor bile. Bu sorunları hiç yaşamasanız dahi mevcut e-ticaret ortamında pastadan pay almak çok zor. Bu yeni giren pazar yerleri yeterli trafiği çekemiyor. Dolayısıyla satıcılar için yeterli hacmi oluşturamıyor diyebiliriz. Tabi burada pazaramayı ayrı bir kategoride değerlendirmekte fayda var. Yeni açılan pazar yerleriyle pazaramayı aynı kefeye koymamamız gerekiyor bana göre. Çünkü Pazarama Türkiye İş Bankası'nın bir iştiraki ve bana göre umut vadeden bir pazar yeri. Ben de Pazarama'da mağazamı açtım ve satıcı paneli son derece basit bir kullanımı var. Basit olmasının yanı sıra işlevsel de aynı zamanda. Onun dışında mağazayı açar açmaz birkaç gün içinde de ilk siparişimi aldım arkadaşlar. Kargo gönderiminde de hiçbir sorun yaşamadım. Satıcı paneli üzerinden aldığım barkodla ürünü kargo firmasına sorunsuz bir şekilde teslim edebildim. Muhasebe kısmı da çok şeffaf. Ödeme belirtilen günde yapıldı. Hiçbir sorun o anlamda da yaşamadım. Ayrıca komisyon oranları da Trendyol ve Hepsiburada'ya göre neredeyse yarı yarıya daha düşük. Tabii ki pazaramayı şu an itibariyle Hepsiburada ve Trendyol'la kıyaslamak doğru olmaz ama bana göre gelecek vaat ediyor diyebilirim. Tabii ki pazaramaya girin, pazaramada çok satış yaparsınız, kesin çok satarsınız demiyorum ama sadece şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Pazaramanın bir potansiyeli var ve gelecek vaat ediyor. Bana göre ilerleyen dönemde bu alanda yatırımlarını da arttıracaklar. Bu tarz potansiyel arz eden pazar yerlerine erken girmek, ilk satıcılardan olmak her zaman çok büyük avantajdır. Bir örnek vereyim. Mesela çiçek sepeti çiçek ve hediyelik dışında diğer kategorilere açıldığında, satıcıları kabul etmeye başladığında ben kendi kategorimde ilk çiçek sepetinde yer alan satıcılardan biri olmuştum. Belki çiçek sepetinin diğer büyük pazar yerlerine göre o zaman %10'luk bir hacmi vardı diyelim. Ama ben ilk satıcılardan olduğum için, rekabet ortamından uzak olduğum için o zaman zarfında çiçek sepetinde hem çok karlı hem de adet olarak da çok fazla sipariş almıştım ve para kazanmıştım, gelir elde etmiştim. Ve hatta o zaman bazı e-ticaret yapan sürekli görüştüğüm arkadaşlarım benimle dalga geçmişlerdi. Sen işte sağlık kategorisinde satış yapan biri olarak Çiçek sepetinde ne işim var, ne alaka demişlerdi ama tabii satış rakamlarımı gördüklerinde onlar da keşke biz de zamanında bu sisteme dahil olsaydık demişlerdi. Dolayısıyla pazarama da zamanla böyle olabilir. Ben yer almanızı tavsiye ederim. Son olarak kısaca bir de satıcı paneline göz atalım.
Satıcı paneline girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Ben henüz 100 adet ürün listeledim ve sadece bir tane sipariş alabildim. Ama ürünlerimin tamamını yüklediğimde zamanla daha iyi olacağını düşünüyorum. Ürünlerim sekmesine geldiğimizde tekil ürün yükleme bölümü var. Tek tek ürün yükleyebiliyoruz. Hemen yanında toplu ürün işlemleri var. Buradan kategori seçimi yaparak uygun Excel formatını indirip ürünlerimizi toplu bir şekilde sisteme yükleyebiliyoruz. Toplu ürün işlemlerinin yanında görsellerim sekmesi var. Hemen onun yanında toplu fiyat ve stok güncelleme bölümü var. Son olarak Pazarama kataloğundan hızlı ürün yükleme bölümü var. Buradan Pazarama'da hali hazırda satışta olan ürünleri ürün adını veya barkod numarasıyla aratarak mağazamıza ekleyebiliyoruz. Sipariş yönetimi sekmesinden siparişlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Gelen siparişlerimizi sipariş detayı butonuna tıklayıp buradaki kargo barkodunu çıktı alıp kargoya teslim edebiliyoruz. Hemen yan sekmede ödeme ve faturalar bölümü var. Bu bölümde de istediğimiz tarih aralığını seçerek ilgili dönemdeki işlemleri inceleyebiliyoruz. Genel hatlarıyla satıcı paneli bu şekilde arkadaşlar. Pazarama'nın bazı entegrasyon firmalarıyla da çalıştığını gördüm. Örnek olarak Entegra kullanarak Pazarama'ya ürünlerinizi aktarabilirsiniz. Başka entegrasyon firmaları da mutlaka vardır. Sonuç olarak eğer toplu bir şekilde çok mesai harcamadan ürünlerinizi yükleme imkanınız varsa çok beklenti içine girmeden ürünlerinizi Pazarama'ya da yüklemenizi öneririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.